Merhaba çocuklar, ben Semiha öğretmen. Bu ay bitki konumuz domatesti. Domateslerle ilgili sanat etkinlikleri, mutfak etkinlikleri gibi çok çeşitli etkinlikler yaptık. Şimdi de hep birlikte afişimizi inceleyelim, ne dersiniz? Haydi başlayalım. Domates de üzüm, kiraz, şeftali, armut, elma, karpuz gibi çekirdeklerini içinde sakladığı için meyve olarak tanımlanıyordu. Diğer meyvelerden farkı ise yemeklerde kullanılabiliyor olması. Şimdi de domatesin nerelerde kullanıldığını inceleyelim. Çorbalarda, içeceklerde, salatalarda, salça ve turşularda, pizza ve hamur işlerinde, dolma gibi yemeklerde domatesler kullanılır. Sıra geldi bilmecelerle domatesin akrabalarını tanımaya. Bir arkadaşımın sarıdır rengi, armuda benzer şekli. Cevabı armut domates. Bir tanesi de tam bir kırmızı füze gibi. Cevabı sivri domates. Başka birisi yemyeşil olur, turşulara konur. Evet, bu da yeşil domates. Aralarında küçücük olanları da var. Mis gibi kokusu, küçük küçük kendisi. Bildiniz, çeri domatesi. En sonuncusu da sarı sarı toplar, annem bahçeden toplar. Evet, bu da sarı domates. Domateslerin de renklerine, şekillerine göre çok farklı türleri olduğunu öğrendik. Peki domatesler nasıl yetişir? Domates tohumları önce küçük saksılara ekilir ve burada filizlenmeleri beklenir. Filizlendiklerinde yaprakları bu şekilde görünür. Yeterince büyüyen fideler ayrı ayrı topraklara dikilir. Bir süre sonra fideler çiçek açmaya başlar. Domateslerin çiçekleri sarı renklidir. Çiçeklerden sonra domatesler büyümeye başlar ve ilk önce yeşil renkte görünür. Daha sonra kızarmaya başlarlar. Kızaran domatesler tam olgunlaşmış demektir. Domatesleri kullanarak neler yapabiliriz? Renklerine, şekillerine göre gruplandırabilir, öğrendiğimiz isimlerini tekrar edebiliriz. Domatesleri keserek yakından inceleyebiliriz. Domateslerin resmini çizebilir, onlarla farklı etkinlikler yapabiliriz. Domateslerle matematik çalışmaları yapabiliriz. Domates tohumlarını alarak kendimiz evde domates fidesi yetiştirebiliriz. Domatesleri dilimleyerek tam, yarım, çeyrek kavramlarını pekiştirebiliriz. Domatesleri kullanarak değişik yemekler hazırlayabiliriz. Peki sizce domatesle başka neler yapabiliriz?